Yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün artık kızımla tanışacaksınız. Biraz gezeceğiz. Parka falan gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Merhaba. Önce bir mağazaya girdik Lina'yla. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Şimdi parka geldik. Lina'nın salıncak keyfine bakacağız beraber. <laughs> Merhaba Lina. Lina merhaba. Merhaba. <laughs> Biz şimdi parkın içindeyiz. Ve oturduk penceremizin önünde. Değil mi anneciğim? Gelenlere bakıyoruz. Evet, siz de oturun buraya. Bak pencereden bakalım kim varmış dışarıda. Kim varmış anneciğim?
Baba.
Hayır, baba yok. <laughs>
Baba. Baba.
Birazcık renk şey kötü çıkabilir ama olsun. <laughs> Nereye gidiyorsun? Ha, oturmayı çok sever benim kızım burada. Küçücük sandalyeler var burada. <laughs> Abla mı geldi? Evet, abla geldi. <laughs>
Gel hadi köpekten.
Bir tane abla geldi. Küçük abla. Benim kızımla arkadaş olmak istedi. <laughs>
Hop. Geldim. Hadi gel bakalım.
Şuradaki oyun alanlarında geçen geldiğimizde oynuyordu ama şu an oynamadı.
Zehir oluyor.
Oynayacak mı anneciğim sen de onlarla?
Baba kim geldi?
Hı?
Baba geldi.
Çevirecek misin onlardan?
La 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 la.
Aferin sana.
Böyle.
Çevir anneciğim. <laughs> Aferin benim kızıma. Geri gel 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 gel. Hoppa. Aferin sana. Alkış.
Babaya söyleyelim mi altını değiştirmek için? Ha Loya? Gel değiştirelim hadi.
Gel gel.
Sonra devam edelim. Gel.
Hadi gel annem.
<laughs>
Siz neden burada?
Aferin sana. <laughs> Ne oldu? Evet, abla oradan korkuttu seni değil mi?
Az önce parktan geldik. Lina Hanım uyuttum. Şimdi yeni evimde, yeni mutfağımda ilk videomu çekeyim dedim. Yemek yapmamıştım bugün. Yemek yapacağım. Bayağı bir ıspanak var. Onları yıkayıp doğrayacağım. Biraz da sohbet edelim dedim. Yoksa nasıl vakit geçireceğiz? Şaka maka en son video çekeli bir sene oldu ya. Kızım bile dünyada değildi. Bayağı bir uzun zamandır yokum. Kendime gelememişim ya. <laughs> Şimdi yıkayalım bakalım bir taraftan. Tabii uzun zaman sonra video çekmeyince bir garipsedim gibi oldu şu an. Ama özlemişim. Gerçekten. Artık videolarda ekstra neşe olur. Kızım da olur diye düşünüyorum. Hayatımda neler değişti diye soracak olursanız. Kızım dünyaya geldi. Zaten en büyük değişim o. <laughs> Sonra ev sahibi olduk çok şükür. Taşındık. Yine ilçe olarak aynı yerdeyim Nazilli'de ama sadece mahallem değişti. Farklı bir mahalleye geçtik. Böyle yani. Değişim böyle. Evdeyim. Aynı şekilde. Günlerim kızımla beraber geçiyor. Biraz evde vakit geçiriyoruz. Umarım sudan sesim iyi geliyordur bu arada. Sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Destek olmak için beğeni de atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bir kesmeye başlayalım bakalım. Yorulmuşum biraz ya. Birkaç gündür dışarı çıkmamıştım. Yürümek, parkta biraz hareket etmek falan. Yorulmuş hemen ya. Yaşlanmışız artık. Hep pazardan almıştım abi. Bugüne kadar ıspanağı bir bakalım. Ev ıspanağı nasıl? Bakalım bu da böyle bir video oldu. Yemeği de yapalım artık. Sonra bakarız, bakarız. K P S S falan çalışıyorum. Ekstra olarak.
Aslında her gün YouTube'a giriyorum. Ee, YouTube Studio uygulaması var. Orada içeriklerime falan bakıyorum ama içerik üretmiyordum. Artık dedim nereye kadar bak bak hiçbir değişim yok. Gerileme var, ilerleme yok dedim kendi kendime. O yüzden artık yavaştan videolara geri dönmeye karar verdim inşallah. Eski enerjimi özledim ya. Güzeldi. Bakıyorum eski videolarıma mesela. Bir anı kalmış oluyor geriye dönüp baktığımda. Hani ak- aklında kalmayan şeyleri izliyorsun. Aa evet bunu bunu yapmıştım diyorsun. Güzel oluyor yani. Hiçbir şey olmamış olsa da geriye dönüp baktığımda anıları izlemek güzel. O yüzden destek olmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.